Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bu videomuzda bir fonksiyonun tersini anlatacağım size. Bir fonksiyonun tersi nasıl bulunur? O konuyu anlatalım. Fx eşittir ax artı b. Fonksiyonun tersi bulunmadan önce fx demek y demek. Y eşittir ax artı b. Fonksiyonun tersi bulunurken x'i yalnız bırakmaya çalışıyoruz her zaman arkadaşlar. Her zaman x'i yalnız bırakmaya çalışacağız. Alın b'yi diğer tarafa gönderin. Eksi olarak b'yi gönderdiğimde y eksi b eşittir ax. Her tarafı a'ya bölelim. X'i yalnız bırakmak için her tarafı a'ya bölüyorum. A'lar gitti. X yalnız kaldı. X eşittir y eksi b bölü a şeklinde yazarız. Temel mantık x'i yalnız bırakmadır. Burada x yalnız kaldıktan sonra x'e fonksiyonun tersi diyoruz. F'in tersi, y yerine de x yazarız arkadaşlar. Y yerine x yazdığımız zaman x eksi b bölü a şeklinde fonksiyonun tersini bulmuş oluruz. Fonksiyonun tersi bu şekilde bulunabilir. Tabi bunun kısa yolları var. Yani şu tarz ifadelerin kısa yolları. Onları da yan tarafa yazayım. Fx eşittir ax artı b. Tersi bulunurken x'in katsayısını paydaya gönderiyoruz. Aradaki işareti değiştiriyoruz arkadaşlar. X eksi b şeklinde yazarız. Bu birincisi. İkincisi fx eşittir ax artı b bölü cx artı d. Şurada tersi bulunurken şunu söylemde aklınızda tutun. Arkadaşlar üstün x'li ifadesi paydanın sabit sayısı yer ve işaret değiştirir. Üstün x'li ifadesi paydanın sabit sayısı. Üstün x'li paydanın sabit sayısı yer değiştiriyor. Yer değiştirdiğinde fonksiyonun tersi oluşur. Yer ve işaret. D'yi üste eksi olarak gönderiyorum. Eksi dx artı b bölü payda kısmını a'yı paydaya gönderelim. Cx eksi a şeklinde yazarız. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir fonksiyonun tersini de şu şekilde de bulabiliriz. Fx eşittir y gibi bir ifade verilirse iç dış kendi aralarında yer değiştirdiği zaman da fonksiyonun tersi oluşur. Fonksiyonun tersi y eşittir x şeklinde yazarız. Şu üç farklı şekilde fonksiyonun tersi bulunabilir arkadaşlar. Fonksiyonun terslerini bu şekilde bulabiliriz. Evet, birincisi bu. Fonksiyonun tersinin bulunması. İkinci duruma geçiyoruz. Bir fonksiyonun tersinin de fonksiyon olabilmesi için bir fonksiyonun tersinin de fonksiyon olabilmesi için birebir ve örten olmalı. Bir fonksiyonun tersinde fonksiyon olabilmesi için birebir ve örten olmalı. Şimdi ben şöyle bir yazayım. Birebir örten olmayan ya da birebir olsun örten olmasın. 1, 2, 3. A, B, C ve D sayılarını yazıyorum. A'dan B'ye bir fonksiyon, A'dan B'ye f fonksiyonu tanımlansın. Tersi ters taraftan gelir. F'in tersi şeklinde yazarız. B'den A'ya olur. O zaman birebir olduğunu düşünürsek 1 A'ya gitsin, 2 B'ye gitsin, 3 C'ye gitsin. Buradan tersten baktığımız zaman, şimdi buradan baktığımız zaman bir fonksiyondur. F bir fonksiyondur. Ama tersten baktığınız zaman, şu taraftan baktığınız zaman A 1'e gidiyor, sıkıntı yok. B 2'ye gidiyor, sıkıntı yok. C 3'e gidiyor, sıkıntı yok. Ama D boşta kalıyor. D boşta kaldığı zaman fonksiyon olmazdı. Bu taraftan baktığımız zaman arkadaşlar. Geçiyoruz zaman bu örten olmadığı için tersi fonksiyon değildir. Hemen bir birebir ve örten olma durumuna bir bakalım arkadaşlar. A'dan B'ye bir fonksiyon A, B. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 4'e gitsin, 2, 5'e gitsin, 3, 6'ya gitsin. Bu taraftan baktığımız zaman fonksiyondur. F fonksiyonu. Tersten baktığımız zaman F'in tersi. Şuradan baktığınız zaman da yine bir fonksiyondur. Her eleman ayrı yere gidiyor ve boşta eleman kalmıyor. Bunun tersi de fonksiyondur, kendisi de fonksiyondur. Demek ki tersi de fonksiyon olabilmesi için birebir ve örten olması lazım. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. <clears throat> Şöyle şunu bir kenara bıraktık. Şöyle alalım. Şöyle karışmasın. Evet. <clears throat> Bir fonksiyonun tersi, bir fonksiyonun tersi y eşittir x doğrusuna göre simetridir. Y eşittir x doğrusuna göre simetridir. Yani arkadaşlar bunu grafikte söyleyelim. Şöyle y eşittir y ekseni ve x ekseni, y eşittir x doğrusu. Şu doğru orijinden geçen birinci açıortay doğrusu. Y eşittir x doğrusu.
F fonksiyonu şu şekilde bir fonksiyon ise x y eksenini 5 noktasında diyelim kesiyor. Bunun tersi x eksenini 5 noktasında keser. Y eşittir x, y eşittir x doğrusuna göre simetriktir. O zaman buna f'in tersi x diyeceğiz. Y eşittir x doğrusuna göre simetriğidir. <clears throat> Bunu da bu şekilde söyleyelim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Örneklerini verelim. Biraz örnek çözelim. Fx eşittir 2x artı 4. Bu fonksiyonun tersini aldığımız zaman x'in katsayısı paydaya gönderilir. Aradaki işaret değişir arkadaşlar. X eksi 4 bölü 2 olur. Fx eşittir 5x artı 7 bölü 3x artı 6 olsun. Bunun tersini bulurken şunun tersini bulduğumuz zaman arkadaşlar üstün x'li ifadesi paydanın sabit sayısı yer ve işaret değiştiriyor. Üstün x'li paydanın sabit. Yer ve işaretlerini değiştiriyorum. 6 yukarıya eksi 6 olarak çıkar. Eksi 6x artı 7. 5 paydaya eksi olarak gönderilir. 3x eksi 5 şeklinde yazarız arkadaşlar. Bu şekilde tersi elde edilebilir. Şöyle bir fonksiyon verelim arkadaşlar. Yine tersiyle ilgili fx kare artı 4x artı 7 eşittir 2x artı 1. Bizden f'in tersi 7 gibi bir ifade istensin. Şimdi bu tarz kalabalık durumlarda mesela yukarıdakiler fx'tir. Fx olunca problem yok. Burada kalabalık durumlarda arkadaşlar en iyi yapabileceğimiz yol iç dışı yer değiştirip tersini oluşturmadır. F'in tersi dışarıdaki içeri geldi. X artı 1 içerideki dışarı gitti. X kare artı 4x artı 7. Şimdi benden f7 isteniyor. Ben burayı nasıl 7 yapabilirim? 3 yazarsam 2 çarpı 3 6, 1 daha 7. O zaman f'in tersi 7 geliyor. Şimdi buradaki x'in yerine ne yazdıysam buradaki x'lerin yerine de 3 yazma mecburiyetindeyim. Şimdi 3'ün karesi artı 4 çarpı 3 artı 7. Buradan f'in tersi 7 eşittir. 3'ün karesi 9 artı 12 artı 7. Topladığımız zaman arkadaşlar 19, 28 olur. Fonksiyonun tersini bu şekilde bulabiliriz. İç dış yer değiştirerek. Şimdi bir de fonksiyonun tersinde şöyle bir durum var arkadaşlar. Mesela şöyle bir ifade verildiğinde F 3x artı 2 gibi bir ifade verildiğinde, 3x artı 2 gibi bir ifade verirsek, şurada dışarıda da 6x artı 4 bölü 6x artı 5 diyelim çünkü direkt katı olmasın. 2x artı 1 yazıyorum paydaya. Hatta paydaya 3x yazalım, biraz daha bizi uğraştırmayan bir durum oluşsun. Bizden f x istensin. Şimdi siz diyeceksiniz burada tersi bu işin neresinde? Biz buradaki ifadeyi şuna çevirebilmemiz için şu içeridekinin tersi nedir? X eksi 2 bölü 3 değil midir? X'in katsayısını paydaya gönderiyoruz. Aradaki işareti değiştiriyoruz arkadaşlar. Bunu her yere yazacağız. Bunu hem şuradaki x'e yazıyoruz, hem şuradaki x'e yazıyoruz, hem de şuradaki x'e yazıyoruz. Bir x'in yerine ne yazdıysanız bütün x'lerin yerine aynı ifadeyi yazma mecburiyetindesiniz. 3 parantezinde x eksi 2 bölü 3'ü yazıyorum. Yani şu ifadeyi eşittir. Dışarıya geçiyorum. 6 parantezinde x eksi 2 bölü 3 artı 5'i yazıyorum. Payda kısmına geçiyorum. 3 parantezinde x eksi 2 bölü 3 artı 1. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şuradaki 3'ler birbirini, burada yalnız şuradaki artı 2'yi unutmuşuz. 3'ler sadeleşiyor. Artı eksi 2'ler gidiyor. Burası fx'e döndü. Burası fx'e döndü arkadaşlar. Şurada 3 ile 6'yı sadeleştiriyorum ve 2'yi dağıtıyorum içeriye. 2x, 2'yi dağıttığım zaman eksi 4 artı 5 artı 1 yapar. Bölü 3'ü dağıttığım zaman 3'ler sadeleşiyor. Buradan x geliyor. Eksi 2 artı 1'den eksi 1 olur. Fonksiyonu bu şekilde elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Demek tersini getirip yerine yazdığımız zaman bir fonksiyonu fx'e dönüştürüyor. Bu şekilde fx'e dönüştürüp artık bizden ne isteniyorsa yapabiliriz. Evet, geldik şöyle bir soru çeşidine. X eşittir. Bunu tabi ilerleyen zamanlarda farklı yöntemlerle de anlatacağım size. Fx 5fx artı 6 bölü 2fx artı 3 şeklinde bir ifade olsun. Bizden fonksiyonun tersi istensin. F'in tersi x kaça eşittir? İki yol var. Birinci yol uzun yoldur. İkinci yol en kısa yolu anlatayım size. Şöyle x eşittir. Fx demek y demek. 5y artı 6 bölü 2y artı 3. Başta anlattığımız parçayı tekrar gündeme getirelim arkadaşlar. Onu şuraya bıraktık. Şöyle bir şey anlatmıştım size. Bir fonksiyonun tersi bulunurken x yalnız bırakılır. X yalnız bırakıldıktan sonra x'e fonksiyonun tersi, y yerine de x yazıyoruz. Burada zaten bize onu yapmışlar arkadaşlar. Yani şurada y zaten ayrı yazılmış, x tek başına bırakılmış arkadaşlar. X tek başına bırakıldığı için buna fonksiyonun tersi diyebilirim. Diğer tarafta da y yerine x yazıyorum. 5x artı 6 bölü 2x yerlerine yerine x yazıyorum. Artı 3 şeklinde yazarız. Bir fonksiyonun tersinin tersi yine kendisidir. Ben şimdi bunun tersini alsam fonksiyonun kendisini elde ederim arkadaşlar. Bu şekilde iki ifadeleri de direkt zaten x yalnız kaldığı için biz getirip fx yerine de y yazarak işlemlerimizi yapabiliriz. Şimdi geldik şu soru çeşidi, genelde problem yaşanan bir soru çeşididir. Önce fonksiyonumu yazayım. Fx eşittir x kare eksi 6x artı 20 gibi bir ifade yazıyorum. Ve benden fonksiyonun tersi istensin. Şimdi yukarıda da şunu yapacağım. Yukarıda f fonksiyonu reel sayılardan aralık yazalım. Aralık şöyle olsun. 3'ten sonsuza. Buradan da reel sayılara gitsin. Burada sıkıntı yok. Şimdi burada bu fonksiyonu x'ini yalnız bırakmam lazım ama x hem burada var hem burada var. Hangi x'i yalnız bırakacağım? Şöyle yapıyorum. Fx demek y demek. Y eşittir x kare eksi 6x. 6'nın yarısı 3. 3'ün karesi 9'dur. O zaman yanına artı 9 artı 11 yazalım. Şu 20 sayısını da korumamız lazım. Yani biz direkt kafamıza göre 9 yazıp hepsini silemeyiz. Toplamları 20 olacak şekilde ayarlama yapmamız lazım. Devam ediyorum. Y eşittir x şöyle evet, y eşittir. Şu ifadeyi bir alalım arkadaşlar. Bu x'in karesidir. Bu 3'ün karesidir. O zaman x eksi 3'ün parantez karesi artı 11 deriz. Kare açılımı yaptığımız zaman birincinin karesi 1 ile 2'nin çarpımının 2 katı ikincinin karesi. 11'i diğer tarafa eksi olarak gönderin. Y eksi 11 eşittir x eksi 3'ün karesi. Şimdi buradan arkadaşlar X'i yalnız bırakabilmemiz için önce şu kareden kurtulmamız lazım. Bu dışarıya mutlak olarak çıkar. Mutlak x eksi 3 eşittir kök içerisinde y eksi 11. Şimdi kök içerisinde y eksi 11. Buradan yukarıda verilen şu değeri 3'ten artı sonsuza 3 ve 3'ten büyük bir değer. 3'ten büyük bir değer yazarsam mutlağın içi artı olur. Mutlağın içi artı oluyorsa aynen dışarı çıkar. Burası x eksi 3 eşittir kök içerisinde y eksi 11. 3'ü diğer tarafa artı olarak gönderiyorum x'i yalnız bırakmak için. Kök içerisinde y eksi 11 artı 3. Buradan x <clears throat> yalnız kalınca buna fonksiyonun tersi diyoruz. Y yerine de x yazıyoruz arkadaşlar. X eksi 11, x eksi 11 artı 3 şeklinde yazabiliriz. Evet arkadaşlar. Şimdi benzer sorulardan bir tanesini daha yazdım. Şöyle burada da aynı şekilde y eşittir fx demek, y demek x kare eksi 10x. 10'un yarısı 5. 5'in karesi 25. Tam kare yapmak için bunu yapıyorum. Artı 9. Her zaman şu ortadakinin yarısının karesi. Buradan y eşittir x, x'in karesi, şu 5'in karesi, şu aradaki de aradaki işareti belirliyor. X eksi 5'in parantez karesi artı 9. 9 alıp diğer tarafa eksi olarak gönderiyorum. Y eksi 9 eşittir x eksi 5'in parantez karesi. Şu kareden kurtulmak için her tarafı kök içerisine almamız lazım. Kare ile kök birbirini götürdü. Mutlak x eksi 5 olarak bunu dışarıya çıkarıyoruz. Diğeri kök dışına zaten çıkamaz. Y eksi 9. Buradan yukarıdaki kısma bakalım. 5'ten küçük bölgede bir sayıyı seçip şuraya yazdığım zaman mutlağın içini 0 yapar. Negatif yapar. Mutlağın içi negatif olursa eksiyle çarpılıp dışarı çıkar. Eksi x artı 5 eşittir kök içerisinde y eksi 9. Buradan alıp 5'i diğer tarafa eksi olarak gönderiyorum. Eksi x eşittir eksi 5 artı kök y eksi 9. Hepsini eksiyle çarpalım her tarafı. Eksiyle çarptığım zaman x eşittir. Buradan artı 5 olur. Eksi kök içerisinde y eksi 9 olur. Burada x yalnız kaldıktan sonra x'e fonksiyonun tersi diyoruz. X'e fonksiyonun tersini yazalım arkadaşlar. Fonksiyonun tersi f'in tersi x eşittir 5 eksi kök içerisinde y yerine de x yazarız. X eksi 9 şeklinde olur. Fonksiyonun tersini bu şekilde x'i yalnız bırakarak bulabiliriz arkadaşlar.
Geldik şu soru çeşidine. Bu soru çeşidinde şunu yapacağız. Öncelikle soruda şu deniyorsa, birebir ve örten kavramı geçiyorsa büyük çoğunlukla fonksiyonun tersiyle ilgili bir durum var. Fonksiyonun tersiyle ilgili bir durum var. Şimdi ilk başta şuna bir bakalım. Tüm reel sayıları alın, 4'ü almayın demiş tanım kümesinde. Tüm reel sayıları alın, 4'ü almayın demelerinin sebebi 4 paydayı 0 yapıyor. O zaman getirip ben şuraya 4 yazdığım zaman 4 eksi b eşittir 0. Buradan b 4 olur. B 4 olur. Paydayı 4 0 yaptığı için almayın demiş. Şimdi demin dedim birebir ve örten olduğunda fonksiyonun tersiyle ilgili bir durum vardır. Bu fonksiyonun tersini bulurken üstün x'li ifadesi paydanın sabit sayısı yer işaret değiştirir. B yukarıya eksi b yukarıya artı b olarak gider. Artı bx artı 5 bölü a da aşağı geldiğinde x eksi a olarak aşağı gelir arkadaşlar. Peki şimdi sıra şurada. Burada bu tersinin tanım kümesi. Bütün reel sayıları alın ama 8'i almayın. 8'i almayın demesinin sebebi 8 bunun paydasını 0 yapıyor. 8 eksi a eşittir 0. Buradan da a eşittir 8 olur. A'nın değeri 8 oldu. Şimdi benden a ile b'nin toplamı isteniyor. 8 artı 4 toplamları 12 olur. Evet arkadaşlar, şimdi geldik şu soru çeşidine. Burada evet, burada şöyle bir hata yapmışız. Düzelttik hatayı. Fx fonksiyonu y eşittir x doğrusuna göre simetrisi. Y eşittir x doğrusuna göre simetri ise g fonksiyonu f'in tersidir. F'in tersini bulayım. F'in tersi yukarıdaki fonksiyonu alıyorum. Üstün x'li paydanın sabit sayısı yer işaret değiştiriyor. 2x artı 4 bölü 3'ü paydaya eksi olarak gönderiyoruz. X eksi 3. F'in tersi g'ye eşittir. Y eşittir x doğrusuna göre simetri ise. O zaman g'nin değerleri kimdir? Mx artı n bölü x artı k. Buradan katsayılarına bir bakalım arkadaşlar. İki fonksiyon eşittir. X'in katsayısı x'in katsayısına eşittir. M eşittir 2, n eşittir 4 ve k eşittir eksi 3'tür. Herkes kendi yerindeki sayıya eşittir. Bizden bunların çarpımı isteniyor. Bunların çarpımı, şunları alıp çarptığım zaman eksi 24 gelir arkadaşlar. İşlemimizin sonucu eksi 24'tür.
Ters fonksiyon dendiğinde arkadaşlar direkt x'i yalnız bırakırız. X'i yalnız bırakıp yolumuza devam ediyoruz. Ters fonksiyonda da karşımıza çıkacak başka soru çeşitleri. Ters fonksiyonda yine şu soru çeşidinden bir tane daha söyleyeyim. Çünkü bunu sürekli kullanma ihtimalimiz var. Şöyle bir soru. Yine geçmiş soruların içerisinde de vardı. Çözdüğümüz soruların içerisinde. Şurada 5x artı 1 eşittir 8x artı 3 gibi bir ifade olsun. Fx bizden istensin. Fx neye eşittir? Fx buradan şu içerideki ifadenin tersini içerisine yazıyoruz. Bunun tersi x'in katsayısı paydaya yazılır. Şöyle paydaya 5 yazıyorum. Aradaki işaret değiştirilir. X eksi 1. Bunu hem buraya hem şuradaki x'in yerine yazıyorum. Şuraya yazdığım zaman f 5 parantezinde x eksi 1 bölü 5 artı yan tarafında 1 var. Dışarıdaki 8 parantezinde x eksi 1 bölü 5 artı 3 şeklinde yazarız. Buradan şunlar sadeleşiyor. Birler birbirini götürüyor. Şu fx'e dönüşüyor. Bizden istenen şu fx değerini elde ediyoruz. Devam. Şu 8'i alıp dağıttığım zaman 8x. 8'i alıp şurayla çarptığım zaman eksi 8 bölü 5 artı 3. Buradan devam arkadaşlar. 8x'i yine yazıyorum. 5 çarpı 3 15. 15'ten 8 çıkarın 7 bölü 5 olur. Bu şekilde fonksiyonun kendisini bulabiliriz arkadaşlar. Fonksiyonun kendisi bu şekilde elde edilir.